Evet arkadaşlar, bugün radyo sinyalleriyle güncellenen bir saatten bahsedeceğim. Casio marka bu saat radyo sinyalleriyle zamanın kendi güncelleyebiliyor. Fakat Türkiye'de bu sinyalleri almak çok zor. Casio'nun kendi sitesinde şöyle bir anlatım var. Burada haritalar var. Gördüğünüz gibi Amerika kıtası, Avrupa, Çin ve Japonya bu dört noktadan güncelleme yapılıyormuş. Burada ne kadar alanda etkili olacağıyla ilgili görseller de mevcut. Tabii biz bu şeylere, lokasyonlara uzak olduğumuz için bu saati güncellemek biraz sıkıntı oluyor. Bununla ilgili cep telefonlarında kullanılmak üzere çıkan bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar üzerinden de denedim. Fakat saati güncelleyemedim. Fakat başka bir şey geldi aklıma. Bu yaptığım araştırmalarda bu sinyalin orta dalga radyo sinyali olduğunu öğrendim. Frekansı nedir onu bilmiyorum. Sürekli kullandığım Terk marka orta dalga antenine ilerleyen videomun ilerleyen safhalarında göreceksiniz. Saati bağlayıp güncelleme konumunu açıp bıraktım. Bu tabi saat kendini belli aralıklarla açıp güncelliyormuş. Sabah 5'te radyo anteninin sayesinde diyeyim sinyali güçlü almış ve kendisini güncellemiş. Bu antene bağlamadan önce ben kendim dış alanda farklı yerlerde de denedim ama gerekli şeyi yakalayamadım. Sinyali yakalayamadım. Yani bu kullanmış olduğum orta dalga anteni bu saati güncellemek için, radyo dalgalarıyla güncellemek için işe yaradı. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beğenip izlediğiniz için teşekkürler. Güncelleme sonrası ekran sol üst köşede güncel yazısı görünüyor. Daha önce bu yazı gözükmüyordu.